Birinci tema: Birey ve toplum. İlk ders. Feride öğrencilik yıllarında neşesi, yaptığı şakaları, ele avuca sığmaz bir kız oluşu nedeniyle çalı kuşu olarak adlandırılır. Feride kendi isteğiyle Anadolu'da öğretmenlik yapar. Öğretmenliği sırasında bir günlük tutar, başından geçenleri günü gününe yazar. Aşağıdaki bölümde öğretmenlik yaptığı Zeyniler Köyü'nde öğrencisi Munise ile ilk karşılaşmasını anlatır.
Derse başladığımın galiba 5. sabahıydı. Sıraları göz gezdirirken birdenbire kalbim tatlı bir heyecanla çarptı. En arka sıranın ucunda bembeyaz denecek kadar uçuk sarı saçlı, duru beyaz tenli, melek gibi güzel çehreli bir kız çocuğu, inci gibi dişleriyle bana gülümsüyordu. Bu çocuk kimdi? Birdenbire nereden çıkmıştı? Elimle işaret ettim. Yanıma gel bakayım, dedim. Bir kuş hafifliğiyle yerinden atladı. Benim mektepte yaptığım gibi sıçraya sıçraya yanıma geldi. Yavrucak son derece fakirdi. Ayakları çıplak, saçları darmadağınıktı. Mini mini ellerinden tuttum. Yüzüme bak küçük, dedim. Korka korka başını kaldırdı. Kıvırcık kirpiklerinin arasında iki lacivert göz parladı. Zeyniler'de çektiğim ıstırap beni ağlatmamıştı. Fakat bu yarı çıplak çocuğun gözleri, kırmızı ağzının içinde iki inci dizisi gibi gülen dişleri, o dakikada kendimi tutmasaydım beni hıçkıra hıçkıra ağlatacaktı. Hafifçe çenesini okşadım, bütün kızlara sorduğum gibi ona da, "Senin adın Zehra mı yoksa Ayşe mi?" dedim. O temiz İstanbul telaffuzlu ve inanılmayacak kadar tatlı sesiyle, "Benim adım Munise Hoca Hanım," dedi. "Sen bu mektepte mi okuyorsun?" "Evet hoca hanım." "Niçin kaç gündür gelmedin?" "Abam göndermedi hoca hanım, işimiz vardı. Bundan sonra gelirim." "Senin annen yok mu?" "Abam var hoca hanım." Munise ablaya aba diyordu. "Annene ne oldu?" Küçük kız gözlerini önüne indirdi, sustu. Bana öyle geliyor ki bu çocuğun kalbinde bilmeden bir gizli yaraya dokundum. Daha ziyade ısrar etmeyerek başka bir şey sordum. Dün akşamüstü türkü söyleyen sen miydin Munise? Bir gün evvel civar bahçelerden birinde ince bir çocuk sesinin türkü söylediğini işittim. Bu ses öyle tatlı, burada işittiğim seslerden o kadar farklıydı ki, başımı pencereye dayayarak, gözlerimi kapamış, birkaç dakika kendimi başka yerlerde, adını anmak istemediğim vefasızlık memleketlerinde sanmıştım.
Türkü söyleyen bu küçük kızdan başkası olamazdı. Munise utana utana başını salladı. "Bendim hoca hanım," dedi. Çocuğu yerine gönderdikten sonra derse başladım. Kendimde bir fevkaladelik hissediyordum. Bu küçük kız bana ılık bir ilkbahar güneşi gibi tesir etmişti. Karlar içine gömülmüş kuş yuvalarına düşen sarışın bir ışık parçası. Yuvanın soğuk neşesizliği içinde başını kanatlarının arasına saklayarak titreyen hasta ve küskün çalı kuşu yavaş yavaş canlanmaya, eski şenliğini tekrar bulmaya başlıyordu. Reşat Nuri Güntekin.